Nereye atladınız?
Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar sonunda Battle Pass'imi aldım. Battle Pass'imi. Normalde video çekmeyecektim ama Battle Pass'imi aldığım için çekiyorum dedim.
Bak nefes.
Tamam Emir sen git, ben geleceğim. Hadi fıstığım benim. Hadi, hadi benim fıstığım. Dediğim gibi Battle Pass'imi aldığım için arkadaşlar artık farklı e, kostümlerle videolar çekeriz büyük ihtimalle.
Artık Hasan easy oldu.
Bu arada tek bir maçta sandık aç görevimiz varmış. Onu da yapalım hızlıca. Ha bu arada hani ben şey olmamış olsa ben kesinlikle hani şey aramam Metin abi.
Sen orada.
Olmasa. Abi niye niye? Bunda şey alacaktık biz ya. Kim kim kırdı kızdırdı onu? Biz bunda şey alacaktık ya.
Değil. Ben değil.
Biz bundan şey alacaktık ya.
Ben ondan silah bile aldım bu arada.
Ne?
Aldın mı? Acaba görev tamamlandı mı ya?
Ne?
Ya silah değil de mermi aldım.
Silah almak lazımdı ya.
Silah almam lazım.
Ya abi bu görevimiz vardı
O kadar yok aldım.
Hı, hı,
ya. Kim kızdırdı onu? <laughs>
hı.
Ben değil.
Kim kızdırdı?
Ne bileyim oğlum.
Niye kızdırdınız?
Annem.
Niye kızdırdınız ya? Cidden görev vardı bu arada. Neyse. Sağlık olsun. Ne yapalım? Aa yanıyor.
Ne görev vardı lan?
Abi tüfek satın alma görevi vardı ya.
Ee,
Ya şunlar da yanıyor anasını. Şey almam lazım ha. Neyse abi gel, biriniz gelsenize. Şunu alın istiyorsanız.
ne?
Kan var, kan var. Aşağıda adam var.
Tamam adama dalma, bekle beraber gidelim. Ben bu arada seksen bir olursam şey yapacağım Can abi. O sekizinci sayfayı da komple bitirmiş olacağım. Bir dokuzdan dokuz onum kalacak. Allah'ın izniyle onu da tamamlamış olurum büyük ihtimalle. Talhanın yanında adam var.
Öldü.
Ah, tam da bomba attıydım ne güzel.
Ağzıma attın. Teşekkür ederim.
Bir şey olmaz, sen ölmezsin. Ona ben gidersem ben ölürüm. Hmm. Tek bir maçta sandık aç görevi az kaldı.
Aa, altın şatkan buldum lan Hasan. Hasan altın şatkan.
Tamam güzel, o sandık bu arada özel bir sandık onun için. Oğlum bu, bunu niye almıyorsun Talha sen? Al şunu ye bari. Şey iç.
Ha o onu görmedim. Sorry Movi.
Ya için abi onu o zaman.
Sorry Movi Tokyo.
Ee,
Öf de.
Adam, adam geliyor peşimden bilgin olsun.
Abi hop.
Sen niye ayrı atladın ki oğlum?
Hı?
Ay, ayrı yerde değil.
Ne abi?
Size yakınım ben.
Bu arada hani buraya atlamak zorundaydık yani ha.
Ayrı ne yapıyorsun?
Hop.
Hasan bende şöyle bir şey var lan, bu ne? Attım bak.
Ay,
Oğlum ben neredeyim oğlum, ben uzaktayım. Neyse al gel olmadı.
Hasan sana böyle bir şey attım.
Ya bu niye şurada durdu?
Bu arada aa, ben şeye de bakmadım ya, menüye
Güzel.
Hı, ne?
döndüğümüzde bir bakayım da para yeterse diğer sezon için şey, diğer sezon haricinde alabiliyorsam şu tırpanı alayım ya.
Hı.
Yetmez para.
Ne kadar kalıyor ki acaba ya, ona bir bakayım da.
Yani şu bende şu an bin
beş yüz, beş
Merhaba.
elli var.
yüz, beş yüz, dört yüzün kalıyor.
Hmm, ona da yetmez, yok olmaz, yemez.
Hı.
Hasan bir, bir şey diyeceğim. Hasan kayak tekmeyle buna vurmamız lazım. Nasıl yapacağız?
Kayar tekmeyle mi?
Neyle?
Ya o biraz
Evet bak gel bir şuna. Yeter bir yapabilir mi?
sıkıntılı ya.
Hasan.
Neyle?
Bak şurada bak kayar tekme var.
Buyur Can abi.
Gel bir spotma.
Bak. Şuna bak.
Buna kayar tekmeyle vur diyor.
Hı. Oğlum işte kayarak vuracaksın işte la.
Nasıl ha?
Sandık aç.
Ha, ha bak bu.
Adam var.
Bu işte bu bu yani kayarak vur işte diyor.
Nasıl? Bakayım.
Hasan.
Hı, buyur Can abi.
Bir dakika dur.
Sandık açmamız lazım burada.
Ne?
Hmm, tek mi maçtı abi, tek mi maç?
Ama bu arada abi fark etmiyor.
Hayır, burada görev var.
Bölge,
Ha, gören var. Tamam abi, neyse geliyorum.
bö-
Normalde adam vardı da burada.
Var orada bu arada.
bölge, bölge var fark etmez.
Burada bir yerde adam var. Adam var derken adam varmış.
O her yere gider.
Burada var. Burada, burada görev var diyorum.
Var zaten. Yavru'nun olduğu yerde yüzen bir adam, yüzen bir adam var.
Adam var aşağıda.
Nerede?
Göremiyorum adamı, aşağıdaydı.
Hı.
Neyse aşağı ineyim bari. Kedicik. Buradaydı ama neyse.
Arkaya bak lan.
Hı.
Kaiser de şimdi çalışmaz arkadaş. İşin özü.
Hasan senin olduğun yerde suda yüzen bir adam vardı.
Maalesef şu anlık kimseyi göremiyorum ama umarım yakın zamanda çıkmaz yani şu an.
Bu suya saklanmış olabilir mi?
Zırh isteyen var mı zırh?
Ne? Ne?
Can abiye lazımmış. Dur onu Can abiye vereyim. Metin abininki iyiymiş.
Kaç, kaçlık, kaçlık ama.
yirmi beşlik Metin abi. Onun için sana lazım olmaz abi, onun için.
Ben yukarı çıkmam lazım ya.
Hı. Hı.
Can abi. O iyi çıktın ha, gördüm.
Suyu.
Aa şunu iç Can abi de onu şu anlık şey yap da şunu iç de abi.
Biri sıkıyor ha.
Sandığı açmayın oradaki.
Ne?
Adam suda, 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 adam suda.
Ha o ritüeli, ritüeli tamamla işte Metin abi, onu tamamlayınca.
Ondaki, ondaki sandığı açmayın bekle.
Gördüm gördüm. Helal aldı helal.
Allah'ım suda saklanıyormuş pislik herif. Tam dediğimi yap.
Ha burada bir yerde sandık sesi geliyor lan. Yukarı çıkmam lazım.
Hasan o sandığı açmayın.
Hı. Ne?
Ee, ses geliyor ama göremiyorum sandığı. O zaman aşağılarda bir yerlerde.
Hı.
Göremedim Can abi, burada yok.
Hayır burada.
Ses geliyor ama göremedim.
Hı.
Burada abi. Bitti görev.
Hop.
Tamam.
Hı.
Tamam benim de görevim bitti. Bu arada Can abi benim de var mesela.
Ne? Hı. Neyle? Ha ne görev varmış da?
Hı, Can abi oradan atlayabilirsin.
Adam tipime baksana.
Gel bak bir dakika abi. Şuradaki.
Ana ben onu nereye bıraktım ben?
Hı. Ne?
Kostümüm vardı.
Ne kostüm ama.
Buradan ses geliyor.
<laughs> Atlayın istiyorsanız. Bir işe yarasın bari.
Aa D J Johnny Sins.
Gel gel Tala. Gelin abi.
Adam bak dans edeceğim bak.
Ama zaten o ritüeli yapman lazım zaten.
Aynen o ritüeli tamamlarsan şey oluyor işte.
E tabi nasıl oluyor lan sen, ben de olacağım.
Saat işte.
Olmuyor ki. Ya elimde bir şey
Abi gelin.
Belli,
olmaması
Ha Can abi bak
belli,
lazım.
şurada san. Ha geç o sandık zaten görevi tamamlamıştın, doğru.
belli, belli bir belli bir aralıklarla yapılıyor.
Aha gerçek kurt.
Orada gidelim.
Bana bir şey yapar mı?
Ne gerçek kurt?
Yok.
Yok yok.
Yapar zaten oğlum, saldırıyor zaten her türlü.
Nasıl yani? Kurt kıyafeti giymedim mi? Atası olmuyor mu?
Ha yok la yok, o sağ klikle şey yapıyor, adamın yerini belli ediyor.
Yok.
Ee, sol klikle sol klikle de e, şey yapıyorsun zaten, normal kullanıyorsun.
Hı. Hı.
Ee, Space'e iki defa bastığında da ileri doğru atılıyorsun.
Hı.
Oo bu D J emmi güzel çalıyor ama ha. Tüt tüt.
Gelin yalnız gitsek iyi olur ya oralardan.
Hı. Hı.
Abi ben baka gibiyim. Aa uçuyorum lan.
Hı, sizin tarafınıza doğru gelevereyim.
D J emmi. Tüt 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 tüt.
Mermi isteyen varsa da atabilirim bu arada.
Ha, neyi atabilirsin?
Ağzını kırayım. Az önce can doldurdum,
At.
Mavi sniper mermisi üç tane var ben size söyleyeyim.
gene canım düştü.
Neyi?
Vereyim. Az önce can
üç tane mavi.
Aa, oradan
doldurduk, gene can düşürdük.
orada yüksekten düşünce oluyor.
Hasan kuşa benziyor lan aynı.
Ama kediyim.
Kedili kuş.
Ha sniper yokmuş. Sniper mermisi yokmuş. Kardeşim kusura bakma.
Evet. Bende bir tane sniper var da güçsüz olanım var.
Çok müzik çalıyor ya. Üf. Baş ağrıtıyor ya.
Evet.
Yanıyor. Yalnız gidin ha oradan, yanıyor buralar.
Ne yaptım ben ben? Attım, attım mı mermi?
Me- ne mermisi istiyorsun abi?
Şey işte attım dedim.
Ne? Ha sol.
Ondan ha. Hı.
Hala dur lan, şunu yapınca mor oluyor zaten etraf. Onu yapınca daha çok sıkıntı yaşıyorsan zaten yapma çok defa.
Hı. Zaten mor. Zaten mor. Zaten mor olmuş etraf.
Allah'ım kurt var. Aa dur lan, bir tanesini alayım da bari şey yapayım. Yiyeyim de canım da olsun.
Hı. Hı.
Ne yapak? Bam. Baba tavuğa bak. Tavuk Allah'ın zaten. Herslendi de nasıl gidiyor?
Hı.
Aa, adam varmış lan. Oha. Adam varmış ha hiç. Ne yapıyorsun lan? Bak bak kurta tavuğa bak Allah'ını.
He.
Şimdi ne alabiliriz? Şunu alalım. Her, bir tane ben alayım. Metin abi ne istiyorsun sen abi? Üçün, dört, üçünde şu üçünden birinde.
Ne?
Hangisini istiyorsun?
Fark etmez de şu şey alırsın şunu.
Dur size şunu alayım. Bir de şunu alayım.
Hı. Hı.
<laughs> Adamı çitin arkasında öldürdüm. Şerefsiz.
Helal.
Adam var.
Nerede?
Sikiyor bir yerden. O da öldü. Çok güzel.
Arkadan vuruyor lan.
Can abi şunu yiyebilir misin Can abi? Neredesin? Can abi bak gel şunları ye abi. Gel şunları ye abi.
Adam vardı.
Tamam sen onu boş ver, adam biz şey yap avlarız abi gel.
Hı.
Gel abi şunda, şu mantarları yer misin abi? Talha sen de gel
Ne?
Oğlum mantarları yiyeceğim, bunları yapsak ya.
yiyebilirsin şu mantarları. Tamam gel yap abi.
Ne abi?
Tamam yap abi. Mantarlar
Burada şey var ya.
Ne?
boşa gitmesin. Tamam mantarlar boşa gitmesin.
Ne var abi? Ne abi?
Burada şey vardı. Kalkan vardı.
Ne?
Nerede?
Ne?
Bak burada gel gel Can abi burada. Gel. Hı. Ama her türlü mantar yemen gerekiyor Can abi. Alır mısın şunu?
Hmm. Hmm.
Alayım dur ya.
Şu mantarları ye ver gari.
Ha şurada da var lan bir şey. Gel şuraya gel ha.
Oo burada roket atar varmış. Aa buna iki tane istiyormuş ya. Anahtarınız var mı? Buna iki tane istiyormuş.
Ne ya lan?
Neyse anahtar alamıyoruz yani, yapacak bir şey yok, ne yapalım. Şey yapamıyorum yani.
Hı.
O diğer sniper niye oyundan çıkarttılar ki? Oyun güzeldi.
Bilmiyorum ki. Evet, bir yaktım lan.
Ne yapak, yakalım ya kardeşim. Yanı versin gari.
Hı hı. Hayır.
İyi gidek ya. Burada durmanın anlamı yok. Can abi aşağıda mantar var, gel onları da ye abi. Skyzen sen de gel.
Hı. Şurada.
Skyzen.
Nerede? Nerede lan?
Aşağıda. Burada da sen Metin abi yemene gerek yok. Toplayabiliyorsan toplarsın. Zaten Metin abi şey, Can abiyle şey toplamak yok. Eyvallah.
Nerede?
Ha, bana da sniper mermisi lazım lan. Oğlum çok çirkin oldu lan buna krom. Kediye krom yakışmadı. Çok çirkinleşti. Bir de birbirimize yakın olduğumuz zaman oyun laglanıyor arkadaş, geri atıyor, bir şey yapıyor yani.
Evet.
Laglanıyor ya acayip.
Hmm.
Ne Allah oğlum. Sniper mermisi yok, ağzına kırayım.
Evet.
Yok mu lan adam? Adam var ileride. Aa, aa, nerede? Lan adam varmış burada. Ya gidelim oğlum ya.
Evet. Hey.
Sniper mermisi sıçmıyor ama ya bu.
Orada iki üç kişi var burada.
Ya beni yedin ağzını.
Geliyorum ya.
Ben öldüm.
Hı.
Nasıl düşüyordu da? Oha!
Hı. Hı.
Ben öldüm ya. Büyük ihtimalle.
Biraz
Nasıl düşüyordu oğlum?
Ağzıma vurdu hayvan.
bilmiyorum.
Hayvan.
Ama işte burada full adamlar var yani gelirken dikkat et yani.
Hayır, bir adam diyorsun, her yere adam kaynıyor anasını satayım.
Burada bir adamdan fazlası var.
Ay.
He, işte grup var orada.
Gelmesin daha iyi olur.
<laughs>
Ya istiyorsan beni salabilirsin abi, hiç sıkıntı değil.
Ben saat on ikide çıkarım bu arada ya.
Yani. Ben bari o zaman aa, tankini ya da tankini alayım en azından kartı da.
Ben bir tık daha yakınım.
Yok kaldırabilir miyiz bunları?
Metin abi siz hayatta kalmaya çalışın da boş ver.
Abi
Yok yok.
O zor.
ben de diyeceğim laf giriyor, laf
Yok yok.
Evet, bu videolukta bu kadardı.
giriyor, laf giriyor,
Bay bay.
Yok.
laf giriyor.
Hı.